Merhaba sevgili takipçilerim, Songülün Dünyası YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok eski yöresel bir çorba tarifi paylaşacağım. Evet, yeşil mercimek çorbası, e, asıl adıyla da herle çorbası sevgili arkadaşlar. E, sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel çorbamızın tarifine geçelim. Şöyle bir çay bardağı yeşil mercimeğimi ayıkladım. Şimdi videomu küçük durduracağım. Güzelce mercimeğimi yıkadıktan sonra sizlerle birlikte çorbamızı pişirelim. Evet, mutlaka bakliyatlarınızı önceden yıkayın sevgili arkadaşlar, kaynatmadan önce. Mercimeğimi temizce yıkadım. Hemen şöyle iki su bardağı, başta iki su bardağı soğuk suyumuzu ekliyoruz. Mercimeğimiz kaynamaya gelince bir on beş altı dakika sonra da tekrardan bir daha soğuk su ekleyeceğim sevgili arkadaşlar. Biz mercimekli, böyle yeşil mercimekli tariflerde kesinlikle suyunu haşlayıp süzmeyiz, dökmeyiz. Bu şekilde kendi suyuyla pişiririz. Evet, ocağımızın altını yakalım. Evet, mercimeğimiz kaynamaya başladı. Şöyle bir beş altı dakika kaynasın. Tekrardan soğuk su ilavesi yapacağım. Şimdi arkadaşlarım merak edecek neden e, kaynayan çorbaya tekrardan soğuk su ekliyorsun diye. Sevgili arkadaşlar, böyle biz yeşil mercimek çorbalarında öncelikle çok az bir suyunu koyarız. Daha sonra tekrardan soğuk su ekleriz. E, o soğuk su ekleme sebebimiz de böyle kaynadıkça çorbamızın rengi daha bir e, güzelleşiyor, ortaya çıkıyor. O yüzden mutlaka soğuk suyu ekleriz. Dediğim gibi de kesinlikle bu suyunu süzmeyiz arkadaşlar. Evet, şöyle iki su bardağı suyumuzu, soğuk suyumuzu ekliyoruz. Tekrardan artık kapağını kapatıp mercimeklerimiz güzelce yumuşayana kadar pişirmeye devam edelim. Sevgili arkadaşlar, mercimeğimiz pişerken biz de hemen şöyle unlu karışımımızı hazırlayalım. Çorbamıza sonra dökeceğiz. Burada üç yemek kaşığı tepeleme unumuz var. Şimdi şöyle soğuk suyumuzu ekleyip yine bir su bardağı soğuk suyumuzu ekleyip güzelce pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpalım.
Mercimeklerim güzel bir şekilde haşlandı. Bakın şöyle suyunu da sizlere göstereyim. Belki yapmayanlar için biraz farklı gelebilir. Tam istediğim renge geldi. Yeşil mercimeklerim de haşlandı. Şimdi şöyle karıştırdığımız unumuzu çorbamıza buluşturuyoruz. Şöyle ocağımızın altını kısalım. Unumuzu eklerken sevgili arkadaşlar bir taraftan da sürekli karıştıralım ki unumuz kaynar suyun içinde topaklanmasın. Hızlı bir şekilde sürekli karıştırın. Eğer direkt ekleyip bu sefer de karıştırmazsanız içinde topak topak olur. Evet, çorbam koyulaşırsa tekrardan su ilavesi yapacağım. Bilginiz olsun. Evet, şimdi tekrar çok az bir su ekleyeceğim ve kaynamaya gelene kadar sürekli bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Kesinlikle karıştırmayı durdurmayın. Yoksa çorbanız sevgili arkadaşlar içindeki ununuz daha doğrusu pelte pelte olur içinde. Evet, şöyle gördüğünüz gibi biraz katılaştı. Evet, çorbamın suyunu güzel bir şekilde ayarladım. Koyulaşmıştı. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı, hatta çok az daha ekleyeceğim. Tuzunu ekledikten sonra kaynamaya gelene kadar bu şekilde karıştıracağım. Daha sonra içerisine tahta kaşığımı çekip şöyle bir beş altı dakika çorbamızı kaynatacağız sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir çorba tarifi, mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Özellikle kış aylarında yani sık sık yaptığımız bir çorba. Hem ben kendim çok yaparım hem de kayınvalidem de çok pişirir. Bundan iki üç gün önce e, gittiğimde annem pişirmişti böyle mis mis, e, o araları falan çorba kokusu sardıydı. Ben de gittim şöyle bir kase içtim. Sevgili arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı. Şöyle bir beş altı dakika kaynasın. Her kaynadıkça şöyle üzerine düşen şu şekilde köpükleri toplayıp alıyoruz. Evet, ocağımızın altını kısalım. Ağır ateşte kaynasın. Hem de tencere ağzı beraber dolduğu için taşmasın ocağımıza. Ben şöyle bir taraftan kaynadıkça üzerine düşen şöyle köpükleri de toplayıp alacağım.
Evet, çorbamı geriye aldım. Orada kısık ateşte kaynarken biz de hemen yağını hazırlayalım. Şöyle küçük bir tane soğanımı yemeklik doğradım sevgili arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da şöyle gördüğünüz gibi tereyağımız var. Şimdi güzelce bir soğanlarımızı kavuralım. Çok az da sıvı yağ ekleyeceğim. Evet, şöyle soğanlarımız pembeleşmeye başladı. Artık bu aşamada hemen bir tatlı kaşığı şöyle toz biber ekleyeceğim. Ve bir tatlı kaşığı da pul biber ekleyeceğim. Şöyle biraz e, acı olması için acı pul biber ekliyorum. Gerçekten bu çorbaya acı çok yakışıyor sevgili arkadaşlar. Genel, genellikle kışın sık sık pişiririm. İnşallah sizler de denediğinizde bu tarifimi severek içersiniz, beğenirsiniz. Beğenirseniz de yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, şimdi yağımızı şöyle çorbamızın üzerine döküyoruz. Evet, çorbamız çok güzel bir şekilde kaynadı. Kıvamı da bu şekilde olmalı sevgili arkadaşlar. Ocağımızın altını artık kapatalım. Evet, bir de şöyle kaseye alıp sizlere çorbamı yakından göstermek istiyorum. Bugün sizler için çok yöresel eski bir tarif paylaştım. Yeşil mercimekli herle çorbası.
Mutlaka eğer acı seviyorsanız böyle acılı yapın. Ee, artık bir tarifimin sonuna geldim. İnşallah e, bu tarifimi denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Videomu da keyifle izlemişsinizdir. E, beğendiyseniz tarifimi sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.